<clears throat> Kimse var mı? Chat, az önce çok büyük bir sorun yaşandı. Suyu üstüme döküldüm. Tabii bilgisayara döküldüm. Ama bence hiçbir sorun olmaz. Şu an sildim bilgisayarı. İyi, bilgisayar bozulmadı yani. Bir kişi izliyor. Selam kimsesiz. İlk tamam, spam atma. Spam atma. Ya spam atıyorsun, engelliyorum ya. 10 dakika engelledim. Spam atıyorsun çünkü. Spam atman yasak bir şey. Bütün herkesi kaybettik. Geniş anlamı gelseler. Selam. Beyza az önce üstüme su döküldü de. <laughs> Tamam, spam atmayın lütfen. Ben chatte üstüme su döküldü, bilgisayara da döküldü de bilgisayara bir şey olmadı. Sağlammış bilgisayar çok şükür. Korktum bir şey olacak diye. O kadar korktum. Kalbim şu an güt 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 atıyor. Dedim bilgisayara bir şey olursa bütün parasını ben öderim. Kumbaramdaki paralar gider diye. Çok korktum. O yüzden. Neyse, en azından bilgisayar yıkanmış oldu. <laughs> Abla selam. Selam. 4 kullanıcı izliyor. Aa, ay bir yerlerden su akıyor. Aa, burayı silmeyi unutmuşum bir dakika. Uy. Her yer su oldu. Selam. Takas yapmıyorum. Bu ne? Siyah bir şey var burada. Bu ne yarabbi? Bu ne? Ben daha yeni fark ettim. Şey gelse keşke. 25 tane gri kedi. Yok artık abi, takas yapmıyoruz. Takas yapmıyoruz. Takas yapmıyoruz. Ay buralardan su akıyor. Bilgisayara su döküldü, çok korktum. <laughs> Ay kalbim atıyor. Niye mi beleş değil? Ya beleş değil ya. Hesap arıyor işte. Sonuna parantez içinde hesap arıyorum yazsa herkes şey yapacak. Canım benim.
Allah'ım ya. Hesap ne istiyorsunuz arkadaşlar? Hesap neden istiyorsunuz? Hesap ne işine yarayacak senin acaba? Şey gelse keşke Liz. O gelse. Aynen veremez. Ya iyilik yapanlar çok var ya. Ben bir kere vermiştim özel petimi. Dayanamayıp vermiştim. 45. seviyede. Dedim ki feda olsun dedim. Ben de 2 tane özel pet vardı çünkü o zamanlar. Feda olsun. Hesabı. Kardeş hesap isteyen sensin. <laughs> D, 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 B. Ay. Oğlum 12 tane yedek hesabım var. Daha neyini istiyorsun kız? Chat olayı sorarsanız eğer az önce. Ya Beyza inanma ya. İnanma kardeşim ya. E-postanı çalar. Boş ver. Sen o petleri aldın şimdi. O petleri aldın. Hesabın yok. Hangi hesabı aktarmayı düşüneceksin? Ne yapayım senin e-postanı? Böyle diyorsunuz, kandırıyorsunuz milleti işte ya. Çok hesabı çalınan var bu devirde. Ne diyorsun sen? O yüzden inanmayın derim. E-postanı ne yapayım? İstediğin her şeyi yapabilirsin yani. Çünkü her şey e-postaya bağlı. Ne bileyim ya. Ya zaten arkadaşım böyle dediyse e-postanı kesin alır da. Merhaba. Klasik X'te.
Goto mu? Ya kardeşim hesabı verdin. Hangi hesaba yatıracaksın o şeyi? Ya bu devirde anana babana kardeşine güvenmeyeceksin ya. Üf. Sen gidiyorsun elin adamına güveneceksin. Abla nasılsın demiş. İyiyim, sen nasılsın? Tanımıyorsun etmiyorsun yani. Ya akrab. Evet, e-postanı çalarsa evet. E-posta artık kimin üstüne? Babanın mı, annenin mi? E-postanı çalmayacağım aynen kanka. Böyle demen iyice kendini şüphelettiriyorsun biliyor musun böyle deyince? Nereden bileyim ki peki bunu? Aynen. Ben de iyiyim ablam. Ama sonunda insan gibi konuşan bir kız ya. Normalce düzgün düzgün nasılsın, iyisin, şöyledir, böyledir diyeceksin. Kardeşim git kendi emeğini al ya. Beyza boş ver sen ya. İnsanlara güvenme, güvenme, güvenme. Ya üf. Nehir ya. Pes etmedin mi her şeyi elde edebiliyorsun. <clears throat> Teşekkürler yapmış, rica ederim. En iyi örnek sensin bence bu kanalda. Bu canlıda pardon. Eğer şimdi e-postan babanın üstüne ise babanın da kredi kartı varsa kredi kartını bulabilirler. Banka hesabını bulabilirler. Her şeyini bulabilirler. E-postayla her şeyini bulabilir. Hatta telefonunu bile hackleyebilirler. Yani her şey e-postaya bağlı. Bütün her şeyin e-postaya bağlı. Google hesabın, YouTube hesabın, banka hesabın. O yüzden.
Evet, doğru söylüyorsun öyle. Yani bütün her şeyin elden gider. Sonra dersin ki dolandırıldım la. Dersin. O yüzden. Mehmet inanmam. Ya Beyza. Yani bak dediğim gibi bu devirde annene babana da güvenmeyeceksin. Kardeşin olsun güvenmeyeceksin. Bu devirde kimseye güven yok. Tamam 25 Faiz'ı unut demiş. Ya unutsun. Kendi emeğiyle alabilir Nehir. Kendi emeğiyle alabilir. Pes etmezse alır yani. Bunda bir zorluk yok. Ya Klasik X'de boş ver ya. Üf, kandırıyordur kesin insanları. Ne, ben sana güvenmiyorum. Bence yalan söylüyorsun. Klasik X'e inanma. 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 İnanma, boş ver. Bak eğer PKXD hesabının e-postasını verirsen şeyin dediği gibi, Beyza'nın dediği gibi e-postasını verirsen bütün özel bilgilerin görünür yani, anladın mı? Telefon numaran, adresin desen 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 görmezdim. Yani beni mod yapar mısın Allah? Mod yapmıyorum. Gidi. Tamam kim? Beyza, insanları şu an heveslendiriyorsun sen. Biliyorum ben böyle tipleri. Heveslendirmeye çalışıyorsun. Sonra insanları kandırıyorsun. Ben bu tipleri bilirim. Bu devirde çok hesabı çalınmış insan var yani. 25 Pumps'ı kendi emeğiyle biriktirerek alabilir yani. Mesela bir sürü Pumps alma videoları var. Onları izler, pes etmez alır. Oyuna veya para yatırabiliyorsa yatırır artık. Zaten Pumps geri gelecek diyorlar ama bilmiyorum. Pumps yok, Faiz kaydı sanırım. Evet, Faiz kaldı. Yayını beğenir misiniz chat? Yorumumu sabitleyeceğim.
Hayır, 25 pams verdir de yani. Kimsenin hesabı 25 pamsa değmez. Oğlum kreatörün hesabı değmez mi sence? Mesela benimki değebilir yani 25 pamsa. Çünkü çok para yatırılmış bir hesap olduğu için. Ama ben hesabımı asla kimseye vermiyorum. Rüyanızda görürsünüz hesabımı birisine verdiğimi. Sadece kuzenim Efe'ye emanet ederim ve babama veririm, o kadar. Annem zaten pek hoşlanmıyor. O ikisine veririm, o kadar. Başka kimseye güvenemem yani. Siz de güvenmeyin. Çek arkadaşlar yani. Güvenince pişman oluyorsunuz. Benim bu dünyada yaptığım en büyük hata inanmaktı. Güvenmekti. Nutella benim Lulu kapandamı çalmıştı. Onu asla unutmayacağım. Beynime yazdım. Onu asla unutmuyorum. Bana bir travma oluşturdu. O yüzden ben kimseye güvenmiyorum. Lulu kapandamı çaldı. Bir de diyor ki internetim kesildi. Aynen kanka, senin internetin kesildi. Sonra kaç yıl geçti arasından, hala dönmedi bana. Çaldı benim Lulukamı. Ben de o zamandan sonra, o günden sonra asla kimseye güvenmedim chat. Oğlum çok hırsız var bu dünyada ya. Klasik işte takas yapmıyorum. Chat yayını kapatıyorum ben, çok sıkıldım. Çok güzel hareketler izleyeceğim. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Şunu kapatayım ben. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.